Yaşlandık Meltem, yaşlandık. Yarın öbür gün istesek de yapamayız. Hazır diyorum elimiz ayağımız tutuyorken şöyle...
Hayatım sen artık kayınpeder olmaya hazırlanıyorsun. Yani dede olacaksın, bırak baba olmayı.
Valla ben kendimi çok genç hissediyorum. Benim ruhum genç.
E ne güzel işte. Genç ruhlu dede olursun. Küpeli dede.
Sen bir gel de beni halı saha maçında seyret. Uf, var ya gözlerim böyle açılır. Hakikaten bu hafta gelsene benim halı saha maçına. Ha? Bir gör beni nasıl oynuyorum ha.
Haluk'cum, sen niye genç olmaya ya da genç görünmeye çalışıyorsun? Ben seni her haline seviyorum. Yani sen kaç yaşında olursan ol, yaşlı bir dede olsan bile ben sana aşığım.
Konuyu dağıtma. Sen benimle bir olgunluk, bir ustalık dönemi eseri yapmaya var mısın, yok musun?
Yokum Haluk. Hamdi Bey'in daha iyi bir teklifi olsa bile yokum. İyi geceler.
Duygu, sütü ver kızım. Vallahi o kadar çok yemek yaptık ki bu kadar yemekle nişanı da düğünü de bir arada çıkarız herhalde.
Aman aman mahcup olmayalım da.
Duygu, hadi kızım.
Tamam.
Emine, ben Duygu'yu kuaföre götürüyorum. Yemekler zaten hazır. Sen sofrayı kurmak için beni beklersin. Gelince beraber kurarız, tamam mı?
Yok yok, siz bana bırakın. Ben çok güzel söz sofrası kurarım. Vallahi mahalledeki sözlenecek olan herkes beni çağırdı böyle sofra kurmak için.
Emine, bu söz değil. Tanışma sadece.
Pardon, mahallede kim tanışsa beni çağırırdı.
Oğlum bu boşanma olayını çok sorun etmeye başladı Sinan Bey. Yani siz niye babamla beraber yaşamıyorsunuz? O niye yurt dışında yaşıyor diye devamlı sorular soruyor bana.
Sabırla cevap vereceksiniz. Hiç yalan söylemeden ona durumu açıklayın. Yani aranızda hiçbir sorun olmadığını ama böyle ikinizin de daha mutlu olduğunu söyleyin. Tabii bir de onu her zaman çok sevdiğinizi.
Biliyorsunuz ama Selami de ben de bu konuda çok hassasız. Onu sık sık sevdiğimizi söylüyoruz zaten.
Ee, o zaman oğlunuza yeni ilgi alanları bulacaksınız. Ne bileyim müzik olabilir, tiyatro olabilir, yaratıcı drama grupları olabilir. Ya onun ilgi alanlarını bulmamız lazım. Çağırsanıza, burada değil mi?
Burada burada çağırayım ben. Orçun, gel canım gel. Gel içeri. İşte gel, bir şeyler konuşacağız.
Merhaba Orçun. Nasılsın?
İyi.
Okul nasıl gidiyor?
Okul iyi değil ama teneffüsler çok çok iyi geçiyor.
Aman canım, tanışma da nereden çıktı? Bal gibi söz işte. Şimdi bunlar modern ya, tanışma diyorlar buna.
Peki sen en çok neden hoşlanıyorsun? Yani müzik olabilir, tiyatro olabilir, spor olabilir. Ha?
Oğlum söylesene, basket şampiyonasını izliyordun ya. Söyle hadi.
He, anladım. Ben en çok basketboldan hoşlanıyorum.
Bak, süper.
Ben büyüyünce on iki dev adam olacağım.
Oo, en çok kimi beğeniyorsun?
Ersan İlyasova.
<laughs> Durum anlaşıldı Gönül Hanım. Şimdi buradan çıkıyorsunuz ve Orçun'u basketbola yazdırıyorsunuz.
E, yazdırayım da ama nereye yazdırsam acaba? Hiçbir fikrim yok benim bu konularda.
Aa, siz o işi merak etmeyin. Murat Murathanoğlu çok yakın arkadaşımdır. Şimdi arar sizin için randevu alırım. Madem Orçun on iki dev adamdan biri olacak, ona yardım etmek görevimiz. Disiplin, sosyal çevre ona çok iyi gelecek, göreceksiniz.
Çok güzel. Teşekkür ederiz. Bak gördün mü?
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.